Hocam bak bu çalarsa dümen bu. Eğer Vallahi yok.
Sakin ol. Doktor. Patlar.
Bu çalarsa dümen bu. Bana şey
Abdülkerim Durmaz. İsminiz İslam ve Osmanlı aleminde önemli bir isim. Fakat soyadınızda biraz tuhaflık var. Durmaz. Niye durmuyorsunuz bilmiyoruz. Abdülkerim Durmaz. Sanatçı ya da neyse. Kerimcan Durmaz'la bir akrabalığınız var mı?
Asla hiç tanımıyorum, etmiyorum kendisini. Hiç, sadece soyadı benzer.
Tekrar söylüyorum. Abdülkerim Durmaz.
Sadece.
Yılların Abdülkerim Durmaz'ı. Sanatçı veya ne derseniz değil. Kerimcan Durmaz adlı
Hocam bak bu çalarsa dümen bu. Eğer Vallahi yok.
Sakin ol. Doktor. Patlar.
Bu çalarsa dümen bu. Bana şey
Abdülkerim Durmaz. İsminiz İslam ve Osmanlı aleminde önemli bir isim. Fakat soyadınızda biraz tuhaflık var. Durmaz. Niye durmuyorsunuz bilmiyoruz. Abdülkerim Durmaz. Sanatçı ya da neyse. Kerimcan Durmaz'la bir akrabalığınız var mı?
Asla hiç tanımıyorum, etmiyorum kendisini. Hiç, sadece soyadı benzer.
Tekrar söylüyorum. Abdülkerim Durmaz.
Sadece.
Yılların Abdülkerim Durmaz'ı. Sanatçı veya ne derseniz değil. Kerimcan Durmaz adlı şahısla herhangi bir akrabalığınız mevcut mu?
Asla. Sadece soyadı benzerliği. Hiç görmedim. Hocam bak bu çalarsa dümen bu. Eğer Vallahi yok.
Sakin ol. Doktor. Patlar.
Bu çalarsa dümen bu. Bana şey yapacak. Ben.
Abi bu makine yalan söylüyor. Bu makine yalan söylüyor.
Aa, değilmiş.